Bugün sizlerle beraber takım çarpması dereceli atacağız Free Fire'da. Arkadaşlarımızı çağıralım. Ama herkes orada bronz. Normalde elmas girer. Gel abi. Başlayalım mı? Başlıyoruz. Başladı.
Hepsi elmas gelecek. Bak istemedi. Oha.
G18 aldık.
Vou carregar para aí 3 mil ou 4 mil diamantes.
Gidiyoruz adamlara. Ha, burada burada. İkisi de burada Harun. Birisi benim arkamda. Birisi bak şurada. Evde. Hangi hazıra. Birisi burada dolaşıyor Canaz. Canaz Canaz Canaz. Harun gel gel, arkadaşları geldi, acele.
Dur abi.
Kaç kaç sen kaç sen kaç sen kaç. La Harun niye yemezsin ki onları? Harun kaç kaç, sen ne yapıyorsun? Biden'ı vur, Biden'ı vur. Bak yardım edecekler ha. Ve yardım ettiler. Ben sana dedim. Evinde evinde. Benim abi gitti. Yumrukla mı girişilir?
Oha.
Hiçbir hile de yok.
Hayır, birisini bayıltmıştı ya, ona baktım.
Ha, silahını çek işte. Öldü öldü, bu oynamayı mı biliyor?
Kral iyi bir şey olmaz.
Destere ekle.
Ya da bu zaman.
Ben de.
Silahımın deseni nasıl ama?
Arkadaşlar benimki de öyle. Bize istek atmak için en son videoda söyleyeceğiz size.
Söylemeyeceğiz zaten, isim gözüküyor. La şuna bir gardiyan kurun. Gel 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 gel. Sen gelme, sen gel sen. Harun ölme. Hiçbirinize gelemedim. Abi ya cana siz gelmiyorsunuz ya. Birisi pompalanmış. Bak cana zorunda beyazlama. Birisi pompalanmış ha. La bunlar yapıyor.
Oha.
Helal.
Adam vuruş.
Pompalımı çekeyim. Arkadaşlar bir round. Adamın canını azalttım ama 0-2. Abi şu da açılsa 2 saniye başladı. <clears throat> Gelin oğlum gelin. Siz gelin buraya. Lar aynı yerde dolaşmayın.
Ya abi yapmayın ya. Kim kilimi çaldı?
Ben değil.
Adama kafa attım Desert Eagle'a geliyor, öldürüyor ya. Nasıl bir şey?
La yardım. Harun yanında lan. La ben canını azalttım. La şunu.
Adamı gördüm, adamı gördüm. Buz kur, buz kur.
Gardiyanım yok. Eğil. Olduğun gibi eğil.
Adamın canı az oğlum.
Arkalayacak Harun hadi. Bırak sıksın, ellemeyin.
Bismillah. Canaz.
Bir saattir bizi oyalıyoruz ya.
Şimdi 1094'ümü aldılar. XM8'i çekeyim.
8'i alayım ben.
Ben de aldım.
Böyle bir tane buz da alalım. Bir tane şey de alalım.
Bende iki tane gardiyan.
Mantar da alalım.
Mantarım yok. XM8 pompalı.
Arkadaşlar benim yeni silahım artık Thompson. Thompson benim için daha güzel pompalıdan bence. Pompalı evet güzel hasarlar veriyor ama
Pusacağız diyeceğim de pusmayacağım. Şuraya. Oy.
çok kötü headshot atıyorlar söyleyeyim. What?
Harun.
Yardıma lazım.
Al göğü şeyini aç.
Yok idare edelim, nereden tutuyorsun?
Harun gel gel Harun.
Nerede?
Adam bak burada ya. Gardiyan kur. Benim gardiyanımı al. Benim gardiyanımı al. Üstünde de adam olabilir. Harun nereye kuruyorsun? Ağacın oraya kuracaktın.
Hayır ben zaten şerefsiz. Tövbe tövbe şuraya gidecekti. Bak bir tane
Aa, bu da ikinci mala.
bomba atıyorlar. Alacaklar bence. Bak hasar yedi.
Oo, güzel oynadılar. Harun ben senin iki kilimiz var. La silahımız gitti lan. Pompalı alamıyorum.
Famas aldım ben vallahi.
Ben XM8. Aa bak buraya dolu silah bırakmışlar. Thompson.
Ben Thompson bıraktım ya. Ölmemiştim ya. Hani.
Gel Thompson'ı al.
Thompson'da bende var Thompson. Thompson.
Mermi versene, mermi yok bende. Bir tane. Tamam. Tamam. Teşekkürler. Ben gösterme.
Canı çok az, canı çok az da.
Dur şuraya bir. Uç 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 uç. Gardiyan kurdum.
Gardiyanı ver mi?
Oğlum gel. Gel gel. Adam bak şuranın arkasında. Sen oradan uç. Uç. Pompalısını al direkt. Direkt al pompalıyı. Direkt al.
Sen al, sen al.
Anam koyayım.
Arkanı koruyorum, arkanı koruyorum ben. Merak etme sen beni koru, alan geliyor. Ben alan can basıyorum, beni koru.
Buradan 94 var al.
İlk sen ver bende. Zaten o gitti.
La.
La adam çatıda.
Aa, arabanın arkasında. Arabanın arkasındalar. Elleme elleme. İki kişi bırak. Abi ya bombanız yok mu? Dur gelecekler dur. Aa siktir. Kolsuz benim yanımda, haberim yok.
Bir belki.
Vurdum.
Hainsin. Ben şu beyazı vurdum vallahi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip like atmayı unutmayın ve görüşürüz.
Bir oldu.